103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı. Üçüncü kişilere bankalardan çekle veya ödeme emriyle yapılacak ödemelerin izlendiği hesaptır. Kişilere çek ve ödeme emri verildiğinde bu hesabı alacak, çek ve ödeme emirlerinin bankadan tahsil edildiği anlaşıldığında bu hesaba borç, bankalar hesabına alacak kaydedilir. Önemli bir hatırlatma, bu hesap düzenleyici bir hesap niteliğindedir. Genel olarak bilançoda ve gelir tablosunda yanında eksi işareti, parantez içinde eksi işareti gözüken hesaplar o hesapta, o hesap grubunda düzenleyici bir nitelik taşır. Yani 101 alınan çekler hesabı işletmelerin üçüncü kişilerden aldıkları çekleri düzenlerken 103 verilen çekler hesabı da işletmelerin üçüncü kişilere verdikleri çekleri düzenler. Yani ters işlem görür. Bu arada çeklerle ilgili bazı teknik terimler vardır. Keşide etmek gibi, lehdar gibi. Bunlar için 101 alınan çekler hesabını incelediğim videoya bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu nedenle referans video olarak 101 alınan çekler hesabı videosu yazdım. Şimdi uygulamalı örneklere geçelim. Birinci uygulama. İşletme 14.10.2023 tarihinde 52.000 TL tutarında ticari mal satın almış, karşılığında tedarikçiye çek vermiştir. Gördüğünüz gibi çek verme söz konusu. Yani 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı alacaklandırılacak. Tanıma bakarsak kişilere çek ve ödeme emri verildiğinde hesabı alacak. Burada da bir çek verilmesi söz konusu olduğu için verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı alacaklandırılacak. Peki borçlandırılacak olan hesap hangisi? O da ticari mallar hesabı. Tutarımız 52.000. Kaydımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. İkinci uygulama, işletmenin satıcıya keşide ettiği çekin bankadan tahsil edildiği öğrenilmiştir. Çek tutarı 200.000 TL'dir. Tanımımızda Bankadan tahsil edildiği anlaşıldığında bu hesaba borç, bankalar hesabına alacak kaydedilir diyoruz. Yani işletme düzenlediği, bir başka anlamda keşide ettiği çekin bankadan tahsil edildiğini öğrenmiş. O zaman hemen muhasebe kaydında bir kayıt yapacak. 103 103 verilen çekler hesabını borçlandıracak. 102 bankalar hesabını da bankadan tahsilat olduğu için, yani hesaptan para çıktığı için alacaklandıracak. Tutar 200.000 TL'ymiş. Kaydımız bu şekilde olacak. Üçüncü uygulama, işletme %20 oranındaki KDV hariç 10.000 TL'lik ofis malzemesi almıştır. KDV dahil tutar için çek keşide edilmiştir. 101 alınan çekler hesabı videosunda söylediğim gibi çek keşide etmek demek, çek düzenlemek demek. Burada da işletme genel yönetim gideri gibi düşünebileceğimiz ofis malzemesi satın alıyor. KDV'si var ve karşılığında da aldığı ofis malzemesi satın aldığı kişi çek veriyor. Yani nakit ödemek yerine çek veriyor. Bu nedenle 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını alacaklandıracağız. Peki bu ofis malzemesi 770'e gider genelde. Genel yönetim giderleri. KDV'si de varmış. 191K yapacağız. 191 indirilecek KDV. 10.000 KDV hariç KDV'si de %20'ymiş. 10.000 üzerinden çarpı 0.20, 2000'de KDV'si var. Toplam 12.000 TL çek verilecek. Evet, uygulamalar da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.